Atiba ile birlikteyiz. Tebrik ederiz. Her geçen yaş kupalar artıyor.
Yeah, it's a good feeling, of course. Every time you win a cup, a championship, feels good. And today, we came here and we wanted something. We wanted it a lot. We were hungry for it, and we put out a good performance. It wasn't a full 90-minute performance or a 120-minute performance, but we stuck together. Even after the goal, we tried to pick ourselves back up, and the game went down to penalties, and we had a little bit of luck, and we won it in the end. But for us, it was just important to come here and kind of turn things around for ourselves in the season and just kind of look forward from there. So we're happy about it, for sure.
Evet, güzel bir his tabii ki. Kupa kazanmak, şampiyonluk, bunlar çok güzel hissiyatlar. Buraya da zaten bunun için gelmiştik. Açtık, başarıyı açtık gerçekten. İyi de bir performans gösterdik. 90 dakikada bitiremedik. 120 dakikada bitti maç. Birlikte oynadık, birlikte kaldık. Bu da bizim için önemliydi. Penaltılarda kazandık sonuç itibariyle. Biraz şans yardım etti bize ama sonuç olarak kazandık maçı, kupayı kazandık. Bazı şeyleri birazcık daha düzeltme anlamında bu maç, bu kupa bizim için çok büyük bir fırsattı. Bunu kazandığımız için de çok mutluyum.
Misafirimiz var. Bu aralar en iyi anlaştığı saha içerisinde Pjanic.
No.
Öncelikle Pjanic'le ilgili bir yorum alalım.
I'm with the man of the match, yes. So he deserved this for sure. He gives a lot, I think, for this club, for this team. He's our captain, and we are really happy tonight. I think they was last year the best team, and they deserve for sure this Super Cup. So tonight, I think that all the team we're going to enjoy, and I hope also that all the Beşiktaş fans around the world are going to enjoy too.
Maçın adamıyla beraberiz tabii ki, çok fazla katkı veriyor takıma, takım kaptanımız. Çok mutluyuz. Geçen senenin de zaten en iyi takımı olduğumuz için bu kupayı da hak etmiştik. Tüm taraftarlarımıza, tüm camiamıza ben hediye ediyorum. Armağan olsun bu galibiyetimiz, bu kupamız.
Atiba'ya teşekkür ederim. Bekletmeyelim. Pjanic'le isterseniz devam edelim. Çok fazla kupa kazandı. Çok büyük kulüpler gördü. Ancak oyundan çıktıktan sonra yedek kulübesinde bir dakika olsun oturmadı. Taktik verdi. Hırslıydı. Bu kadar büyük başarılar kazanan bir oyuncu halen bu enerjisini nasıl bu kadar yüksek tutabiliyor?
When I came here, for me it was really important to win something with this club, with this fans, with this team. And tonight for me it was really important. Unfortunately, I couldn't give all of me tonight because I feel not so good during the day. I give how I can during the match, and thanks God at the final we won. And yeah, for me, as I told, I was really nervous because for me it was really important to win this tonight.
Ben buraya gelirken burada bir şeyleri kazanmayı, bir şeyleri başarmaya gelmiştim. Bugün de çok güzel bir gün, bir şeyleri kazanabildik. Burada bu kupayı kazandık. Maalesef ben bugün her şeyimi veremedim. %100'ümle değildim. Bugün gün içerisinde biraz kendimi kötü hissettiğim anlar oldu. Ama çok şükür ki sonunda kupaya uzandık. Galip tarafız. Benim için çok önemli, çok güzel bir geceydi. Çok mutluyum.
Dünyanın en iyi 6 numaralarından biri. Son 4-5 maçtır böyle oynuyor. Beşiktaş kariyerinde bir şeyler değişti mi 6 numaraya geçtikten sonra?
Beşiktaş career after playing like six.
No, I think that the coach is doing a really good <clears throat> work. He put me on my natural position that I played the last 5 years. And I'm just playing what I have always played. And so for me, it's easy. I have my habitude, so I know how to play this position. I feel confident. I'm giving my best, and I hope that now the second part of the season going to be positive. We have the cup to play till the end, and it will be also an objective for all of us. So let's continue like this. I'm going to work hard till the end of the season to make good games, of course.
Hocamız beni doğal pozisyonumda oynatıyor. Benim son 5 senede neredeyse oynadığım pozisyonumda oynatıyor. Hep bu pozisyonda oynadığım için ben de kendimi açıkçası iyi hissediyorum. Daha kolay oynadığımı hissediyorum. Burada oynamanın nasıl olduğunu biliyorum. Özgüvenim daha da yükseliyor bu şekilde. Elimden geleni yapıyorum. Ligin ikinci yarısına yeni başlıyoruz. Bir kupa daha var. O kupayı da hedefliyoruz. Kupa da bizim hedefimiz olacak. Bu şekilde devam etmeyi, çok çalışmayı hedefliyorum.
Son soru. Bu soru bana ait değil, Beşiktaş taraftarının sorusu. Gelecek yıl İstanbul'da Beşiktaş'ta mı?
Next year, are you in Istanbul in Beşiktaş?
I can just say that I'm really in love with this club, with this city, with all the people. As I told many times, they give me so much love. I'm really enjoying being here. But what's going to be the next season, I don't know. I can't answer on that. I'm focused and my contract is still this season. So my family enjoy to be here. I'm enjoying to be here. And what's going to be the future? <clears throat> I don't know. I can just say thank you to everybody, from the president, vice president, the fans, the teammates and everything. So I just try to give all of me, all my best to this club and enjoy till the end.
Ben burayı çok seviyorum. Bu şehre aşığım. Burada çok güzel zamanlar geçirdim gerçekten. Burada kalmak için bu karar, burada kalma kararını ben tek başıma veremem tabii ki. Sözleşmem çünkü sezon sonuna kadar ama ben burada bulunduğum zamanda yaşadıklarım için başkanımıza, as başkanımıza, tüm takım arkadaşlarıma, tüm taraftara çok teşekkür ediyorum. İlgisi, alakası için herkese ben çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan dolayı ben ve ailem keyif alıyoruz. Zaman ne gösterir göreceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Tebrikler.